Evet arkadaşlar, dişimize ait labial yüzey ve mezial yüzeye ait çizimler yapılıp ardından yontu işlemleri tamamlandıktan sonra bundan sonrasında şimdi ise dişimizin yuvarlama işlemleri, yani işte palatinalden labialden palatinale doğru olan daralım ve mezialden distale doğru olan daralımları vereceğiz. Bunları verirken hem yuvarlama işlemlerini yapacağız hem de bu daralımları vermiş olacağız. Şimdi labialden bakıyorum ve işte palatinale doğru olan daralımları vermiş olacağız. Bunu verirken arkadaşlar, bunları verirken tabii ki daralımları verirken bu şeyi kısaltmamamız da gerekiyor. Yani buradan şu şekilde aldığınız zaman arkadaşlar, şöyle aldığınız zaman buradaki kök yüzeyini body olarak kısaltmış olursunuz. Biz o burada kısaltmayı da istemiyoruz. Evet, almamız gereken yerler şu, hani slaytta da gösterdiğim şekilde, mum yontu sırasında slaytta da gösterdiğim şekilde alınması gereken hemen apikal kökün koronal 1/3'lüsünde ne yapacağız? Ya da servikal 1/3'lü kısmında köke ait orada bir miktar daha daralımı vermemiz gerekiyor. Kısaltmaları vermemiz gerekiyor ve yuvarlamaları kazandırmamız gerekiyor. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi böyle bu kadar bir singulumuz olmayacak. Daha merkezi distalde olan, distal yüzeyi daha distale daha yakın olan, dolayısıyla da burada birer marjinal sırtı da oluşturacak şekilde ne yapmamız lazım? Bizim lingual fossayı oluşturacağız. Evet, şimdi bu dişe ait daralımlar ve yuvarlama işlemlerini dişe ait o köşe, hiçbir yerde köşe kalmayacak bir defa, bunu da söyleyelim. Yani bu dişin, evet biz bunu yaptık, bu şekilde çizdik ama böyle köşe şeklinde kalmayacak. Bunları ne yapmamız lazım? Bizim yuvarlak hatlar oluşturmamız lazım. Dişin hiçbir zaman arkadaşlar diş hekimliğinde gerek bu yontu sırasında olsun, gerek daha sonrasında preparasyonlar yapacağız. Preparasyonların yüzeyinde olsun ya da herhangi diş hekimliğinin hiçbir alanında sivri kenar kesinlikle bırakmıyoruz. Sivri kenarlarımız olmayacak. Dolayısıyla evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Kökten başladım. Köke ait olan daralımları, yani palatinale doğru olan daralımı veriyorum.
Şu şekilde bakın, gördüğünüz gibi şu anda daraltmış oluyorum. Yani daralım ne demektir? Buradan ben palatinalden baktığım zaman mezyal ve distal yüzeyleri ne yapmam lazım? Daha fazla görmem lazım. Diğer taraftan ise evet, burada bir yuvarlama işlemini yapacağım. Fakat labialden baktığım zaman mezyal ve distal yüzeyleri gerek kronda gerekse de kök kısmında o yüzeyleri görmüyor olmam lazım. Yani sınırlar dahilinde bitmesi lazım. Burada ise palatinalde ise daralım olduğu için diğer proksimal yüzeyleri görecek şekilde yerleştirmem gerekiyor. Evet, daralım veriyorum şu anda. Hangi yüzeydeyim? Mezyal yüzeydeyim şu anda. Palatinalden bakıldığındaki bu yüzeyde daralımı devam ediyorum. Şu anda sadece kökle ilgili olan kısmı yapıyorum. Birazdan singulum ve işte kron kısmı ile ilgili de daralımları vermiş olacağım. Daralım, yani bu şekilde daralım verilmez arkadaşlar. Bakınız böyle değil. Şu şekilde yapıyorum. Buraya dikkat etmenizi istiyorum lütfen. Evet. Evet, kökümüz artık yavaş yavaş palatinalden bakıldığında oluşmaya başladı. Ama daha daralımı vermem lazım. Yeterli değil tabii ki. Evet.
Şimdi kron kısmında aynı şekilde ne yapmam lazım? Bu kısımlardan çıkarmam lazım. Ama çıkartırken distal şeyi, singulumu tam olarak nereye yerleştireceğimi görmem gerekiyor. Şurası mezyal arkadaşlar. Bizim merkezimiz daha fazla burada olacak. O zaman şuradan daha fazla alacak şekilde yapıyorum. Evet. Palatinalden baktığım zaman ne yapacağım? Lingual, mezyal ve distal yüzeyleri görebileceğim. Dolayısıyla bir miktar daha şöyle yuvarlamalar yapıyorum. Şu kısımdan çok fazla böyle almıyorum ki burada ben daha sonrasında bir ne oluşturacağım? Bir mezyal marjinal sırt oluşturacağım. Onlara dikkat ediyorum. Evet, singulumu artık yavaş yavaş şekillendirmeye, merkezini daha distalde olacak şekilde konumlandırmaya başladım. Ama tepesinden, o singulun tam tepesinden böyle çok fazla almıyorum. Sadece yuvarlamalar yapıyorum. Ona dikkat edin. Eğer burayı şu şekilde bir aldığınız zaman orası dümdüz olacak. Hala bakın burada bir singulumuzun tam işte kontur kret verecek şekilde bir dış bükeyliğe sahip. İnsizalden bakıldığında evet, distale doğru olan şu görüntüyü hatırlamanızı istiyorum. İnsizal görünümümüzü. Tabii şurada ne yapacağız? Labialde dış bükeyliği bir miktar daha vereceğiz. Şu anda singulumla uğraşıyorum zaten. Singulumdaki dış bükeyliği oluşturmaya çalışıyorum. Daha doğrusu konumlandırmaya çalışıyorum orayı.
Evet, bakın labialden daha hiç henüz almadım. Labialdeki görünüm halen aynı şekilde duruyor. Dokunmadım henüz. Burada sadece yuvarlamalar yapacağım. Evet. Singulumuz artık gayet güzel bir şekilde şekillenmeye başladı, görüyorsunuz. Hem distalden hem de mezyalden daralımlarımızı vererek. Hala labiyele dokunmadım arkadaşlar. Ve palatinal yüzeyimizi görüyorsunuz. Şu anda kabaca oluşturmuş olduk. Daha sonrasında tabii servikal çizgimizin nereden geçeceğini belirlerken burada küçük düzenlemeler daha yapacağım. Evet, palatinalden bakıldığındaki daralımımız bir miktar daha alalım. Evet, diş aynı zamanda mezyalden distale doğru da daralım gösterecek. Dolayısıyla da buradan baktığım zaman şöyle mezyal görüntümüz distale doğru daralım. Evet, distal, yani distalden bakıldığında şu yüzeyi bir miktar daha görecek şekilde alıyorum.
Burada sadece arkadaşlar yuvarlamalar yapıyorum artık. Daralım vermiyorum. Evet. Birazdan servikal çizginin yerini zaten belirlerken şurada çizimlerimi yapacağım. Şu anda çok kaba görünüyor. Kabaca oluşturuyorum şeyleri. Sınırlarım orada, yani kökle kronun sınırlarını servikal çizgiyle, daralımlarla, oradaki iç bükeyliklerle, buradaki gelişim olukları, mezyal ve distaldeki gelişim oluklarını vererek oradaki geçişleri daha güzel bir şekilde sağlayacağım. Şu anda evet, şu şeyden baktığımız zaman insizalden hani bakarken hatırlayın lütfen. İnsizalden bakıldığında labialde bir dış bükeyliğimiz vardı. Daha sonra ne oluyordu? Mezyal ve distal yüzeylerde daralımlar oluyordu. Dolayısıyla da ben bunu verirken ne yapacağım? Ve burada loblarımız var değil mi? İşte santral lobumuz, mezyal ve distal loblarımız şeklinde. Burayı verebilmek için de bu insizalden bakıldığındaki o görüntüyü hatırlayarak burada bir Ne yapıyorum? Bir yontuyu yapıyorum. Bunu işte distale olan eğim, meziyale olan eğim şeklinde şu bir konturu hatırlamanızı istiyorum. O labialdeki o konturu ne yapıyorum? Spatülümle burada belki bir çizim yapmıyorum. Hani insizalde bakıldığındaki bir çizim yapmıyorum ama o çizimi kafamda belirleyip o şekilde burada meziyale ve distale olan eğimleri vererek yapmış olacağım. Şu anda onu oluşturuyorum. Evet, hemen bakın birkaç spatül darbesiyle oradaki dış bükeylik oluşmaya başladı bile. Yani burası dümdüz bir şekilde olmayacak. Dolayısıyla da o eğimi verebilmem için benim distale ve meziyale olan eğimleri veriyorum. Labial yüzeyde. Evet. Evet, şu anda o şey düz olan görüntü. Şuradan insizal görebiliyor musunuz? Şöyle tutayım ben sizlerin de görmesi adına. Şu insizalden bakıldığında şuradaki dış bükeylik arkadaşlar. Daha sonra singuluma doğru olan daralım. Singulumun daha distal merkezde olması gerekiyordu. Şuradan bir miktar daha alırsam, şöyle göstereyim. Şuradan bir miktar daha alırsam şu kısımdan ne olacak? Distale olan yaklaşım artmış olacak böylelikle. Evet, distaldeyim. Evet, konturlarımız halen yerli yerinde duruyor. Onları kaybetmiyorum. Bunları, yani yuvarlamaları yaparken arkadaşlar kontur kredilerimi kafamda nerede olması gerektiğini zaten biliyorum. Dolayısıyla da alırken o konturlarımı kaybetmeyecek şekilde yuvarlamalarımı yaptım.
Evet, kabaca bir santrali görüyoruz halen. Santralin şu distal kontur kretine bakıyorum şimdi. Şuradan bir miktar yuvarlamamı yapıp evet. Distal kontur kreti ve mezyal kontur kretleri görülüyor şu anda. Artık servikal çizgiyi çizeceğim. Servikaldeki ona göre kron ve kökteki o daralımlarımı, iç bükeyliklerimi vermem gerekecek. Evet, singulumuz oluştu. Şurada marjinal sırtımızı oluşturuyorum şu anda. Şurada bir foramen çekumumuz oluşacak. Lingual fossamız. Gördüğünüz gibi. Evet, şurada bir miktar iç bükeyliği verince hemen zaten kendiliğinden oluşuyor. Foramen çekumumuz var şurada bir. Lingual sırtımız, insizal sırtımız. Evet.